Merhaba, bugün 5 Ağustos Venüs Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs Başak Burcu'ndaki seyrine 29 Ağustos'a kadar devam edecek. Bu dönemde bakım, temizlik ve sunum konusunda titiz olabilirsiniz. Kişisel hijyene ve dış görünüşe dikkat edeceğinizden bir güzellik merkezini ziyaret etmeniz olasıdır. Bu dönemde doğru ve yararlı olmaya ve aynı zamanda düzen sağlamaya çalışırken sevgi hissetme, alma ve verme konusunda da akıcılığın ve tatminin önünü kesebilirsiniz. Sevgi olduğu gibi kabullenemediğinizde şefkat duygusunu geliştirmekte zorlanacaksınız. Venüs Başak'ta düşük olduğu burçtadır. Eş veya arkadaşlarınızı seçerken çok seçici olursunuz. Çevrenizdekilerin eksik ve kusurlarını fark eder ve bu tür hataları eleştirmekte gecikmezsiniz. Bu dönemde ilişkilerde sağlık ve zindeliğe odaklanın. Venüs Başak Burcu'nda olduğunda daha sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmeye öncelik verebilirsiniz. Mükemmelliyetçi eğilimlere sahip olabilirsiniz. Kendinize ve başkalarına karşı aşırı eleştirel olmamaya çalışın. Bu dönemde bir şeyler öğrenmeye, problem çözmeye ve başkalarıyla birlikte çalışmaya daha hevesli olabileceğinizden ortak yapılacak projelerde başarılı olma şansınız daha yüksek olacaktır. Venüs'ün bu geçişi hayatınızda olumlu sonuçlar verecektir. Finansal hayatınızda özellikle Venüs'ün Başak Burcu'na geçişiyle birlikte olumlu gelişmeler görebilirsiniz. Çünkü bu geçiş finansal koşullarınızı da güçlendirecektir. Her ne kadar zor olsa da bu dönem para biriktirme konusunda başarılı olma ihtimaliniz var. Para biriktirmeyi başarırsanız gelecek günleri düşünerek bu parayı gereksiz yerlere harcamayın lütfen. Bu tür videoları beğeniyorsanız beğeni, yorum ve paylaşım yaparak videolarımın ilgilenenlere ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da en son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ne tarz videolar istediğinizi yorum olarak bana iletirseniz sevinirim. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.